Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın gelecek bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Seyran iyileşecek mi? İfakat yeniden Yalı'ya dönecek mi? Tabii ki tüm bunların hepsini anında sizlere iletmek için çalışıyoruz. Eğer sizler de videomuzdan memnunsanız ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.